Ben sana hayranım.
Efendim?
Hayranlığın bence aşkla çok ilgisi var. Yani birinin duruşuna, yaptığı işe hayran olmak. Öyle tutuluyorsun herhalde. Kimsenin senin hakkında kötü konuşmasına izin vermem. Çünkü sen mükemmelsin. Kusursuzsun bence.
Ne tatlısın sen ya.
Benle yaşa. Kalayım seninle bir süre, herkesin çenesi kapansın.
Ne şimdi bu? Ne şimdi bu? Ne şimdi bu? Ne şimdi bu?
He, haklı çocuk. Ne bu şimdi? Ne bu şimdi? Yine rüya mı izledik yoksa gerçek mi? Biz bir yerlerde bir bölüm falan atladık mı ne oldu bilmiyorum. En son odaya tıkılıydılar. Bir on yıl önce gittik. Sonra geri geldik. Oho! Bu not nereden çıktı? Çocuklarla ilgili kim ne konuşuyor da onların çenesi kapansın diye Defne Ömer'e taşınıyor. Bu işte bir iş var. Her neyse, tahmin edebileceğimiz kısmına gelelim. Sude Ömer'e hiçbir şey anlatamamış anacığım. Ömer'in suratına bakılacak olursa gayet sakin. Defne gitmiş Hulusi ile konuşmuş. Hulusi kendisine demiş ki yürü ya kızım, Neriman'ı ben hallederim demiş. Defne de rahat rahat gelmiş Ömer'e ilan aşk ediyor. Kibar bir metin olmuş. Hı. Arkadaş bir şey anlayan var mı bu fragmandan? Bırakalım mı bu işi, yapmayalım tahmin mi? Hmm. Yapmayalım. Ha. <laughs>
Kiralık Aşk yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.